Apo! Abdullah!
Hayvanlar da inmeden el değiştiriyor. Boğazlıyan hayvan pazarı hakikaten küçük baş hayvan pazarı olmuş. Sabahın beşinde, sabahın beşinde. Pazar olsun abi. Kaça gitti, kaça gitti?
14. Tane 14. Baba.
Pazar olsun babacık.
Sağ ol, işin rast gelsin.
Dört tane erkek simental. Baba pazar olsun. Ne diyoruz baba bunlara?
80 lira diyor abi.
Pazarın tatlı olsun abi.
İşin rast gelsin, Allah razı olsun.
Dört tane toplamda 320. Raşit abim. Pazar olsun baba.
Sağ ol kral, hoş geldin.
Hoş gördük. Pazarınız tatlı olsun.
55 lira olur abi lan. Verdi. 55.
Abi bak hele hiç şey yapma, 55'ten aşağı vermem. Yok yok, kalsın.
Hadi bu kolundaki de lan gel. 53 lira abi. Alana satana. Bak. Bu işi bilir. Hadi gel oğlum.
Nerede? Yok yok, vermem abi. Yok yok, abi sallama. 55'e ver. 55 lira.
Cemaat atıyor.
Hoş gördük amcam. İşi gücün rast gelsin. İdare ediyor. Sizin durumlar nasıl?
Ha, görüyorum işte şekillerde göründüğü gibi.
Bugün kalabalık yalnız pazar. Aynen. Kadasını aldıklarım, memleketimin güzel insanları, yayınıma, kanalıma, Boğazlıyan Hayvan Pazarı'na hoş geldiniz diyeceğim. Bir aydır gelmiyoruz buraya ama bu hafta bir nebze olsun kalabalık diyeceğim. Seyriniz güzel olsun, seviliyorsunuz. Takipte kalın. Pazar olsun amcam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İşin gücün rast gitsin.
Seninki de.
Murat abim pazar olsun. Hoş gördük abim, işin gücün rast gelsin. Bu hafta kalabalığız yalnız abim. Güneş de doğacak. Kim baba? Pazar olsun. Yakışıklım ne istiyoruz?
3,5 abi ikisi. 3,5.
Tanesine mi çiftine mi?
Çiftine.
Yeni sahibine gidiyor.
Abime sordum nereye gitti? Sahibine gitti diyor. 6000 liraya alana hayırlı olsun. Ve itibar hayvancılık. Abim pazar olsun. Ne diyoruz bu güzelliğe?
110 lira diyor da niyet belli Yusuf. Yüzün üstüne ne bulursa vereceğim.
Pazar olsun babam.
Bunu niye depmiyor anlamıyorum.
Hayırlı satışlar.
Ben diyeceğim onu baba, hayırlı satışlar. Pazarın tatlı olsun. Ne diyoruz bunlara? Ne diyoruz, ne diyoruz?
110 lira diyor.
Çiftine.
Evet.
Pazar olsun, pazarın tatlı olsun.
Senin de, senin de güle güle.
De böyle bir şey, analar bunlar gibi bir şey doğurmamış.
Doğurmamış değil mi? Abim pazar olsun, seviliyorsunuz.
Ben aram sıçmış zaten.
Efendim abim?
Şey yok abi, pazar olsun.
Pazar olsun babam. Ne diyoruz tespihlere?
Tesbisine göre abi.
He?
Tesbisine göre.
Söyle bir tane şu en baştan başla bakayım.
10 bin lira oldu.
Ne kadar?
10 bin lira.
Hayırlısı babacık, kolay gelsin. Evet. Balcımız da burada. Yahya Saraylı. Kaça veriyoruz balığı?
400.
Süzme?
350.
Pazarın tatlı olsun. Poline ne diyorsun?
350 sana 300.
Pazar olsun baba. Uğur abim satmış. 10.300. Alana satana hayırlı olsun. Pazar olsun baba.
Sağ ol kanka.
Kapmışın yakışıklıyı.
Tosun, kurbanlık tosun. 90 liraya oldu. Vatana millete hayırlı olsun.
Hayırlısı, sen ne istiyorsun şimdi?
115.
Yakışır abime.
Yakışır.
Seviliyorsun. 90'a aldık, 115'e satacağız.
Aynen.
Pazar olsun amcam. Ne diyoruz buna?
65 diyor abi.
65. Pazarın tatlı olsun.
İşin rast gelsin abi.
Vallahi almadım diye alıyor.
İtibar hayvancılık sattı. Pazarlık oldu. İtibar hayvancılık 90'a verdi. Pazarlık bitti. Danasıyla beraber. Abim Kırşehir'den gelmiş. Arabadan daha inmeden Sami Torun almış. Kırşehir'den. Kaç oldu abim?
130.
Çifti. Hayırlı olsun abim. Allah kar baylığı versin.
Kardeşimiz almış yüklüyor. Abim kaç oldu bu?
74 abi.
Hayırlı olsun. Allah kâr baylığı versin. Bugün alım satım yok herhalde abim. Seviliyorsunuz.
Eyvallah abi.
Pazar olsun yakışıklım. Ve bir videonun daha sonuna geliyoruz. Boğazlıyan pazarından böyle. Boğazlıyan canlı hayvan pazarı. Umarım seversiniz diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.